Hocam MİT yine Mossad'a çok ağır bir darbe vurdu. Yaptığı operasyonla 7 kişiyi gözaltına aldı. Bunların birisi özel dedektif statüsünde. Son zamanlarda hocam MİT'in Mossad'a İstanbul'da ve Türkiye'de muhtelif operasyonları oluyor. Türkiye bir seçime de yaklaşırken Mossad'ın bu kadar faaliyet göstermesi, MİT'in operasyonları ne anlama geliyor?
Gazze Savaşı'nda Türkiye'nin Filistin halkının yanında durarak destek vermesi İsrail rahatsız ediyor. O yüzden bir anlamda Türkiye'den rövanş almak istiyorlar. 22 Aralık tarihinde Irak'ın kuzeyinde askerlerimize yapılan saldırıdan tutun da Çağlayan Adliyesi'ne yapılan saldırı, aynı şekilde kiliseye yapılan baskın, yine Fatih Camisi'ndeki imama karşı yapılan saldırı, hatta çok ilgisiz gibi görünse bile İzmir'de bir taksicinin katledilmesi, saldırısı, bunların hepsinin arkasında doğrudan ya da dolaylı Mossad'ın olma ihtimali son derece yüksek. Ve Mossad aslında çeşitli toplumsal kesimleri harekete geçirecek eylemlerin yapılması için kendisine bağlı unsurları Türkiye'de harekete geçirmeye çalışıyor. Fakat her bir girişimi neticesinde derinliğine hücresel temizlikle sonuçlandığı için MİT tarafından her geçen gün daha da güç kaybettiği, daha da zemin kaybettiği bir alana doğru gidiyor ve çok kısa sürede de artık deşifre oluyor. Şimdi tabii burada şunu görmek lazım. Dikkat edilirse yani bu en son Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyonda bazı enteresan ayrıntılar var. Bunlardan bir tanesi, dikkat edilirse dünyada elektronik, teknik ve sanal istihbarat konusunda en yüksek seviyede olan İsrail istihbaratının, Mossad'ın aslında insan istihbaratına yönelmiş olması çok enteresan bir ayrıntıdır. Human Intelligence denen insan istihbaratına yönelmek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü teknik istihbarata Milli İstihbarat Teşkilatımız Mossad'ı geçmiş durumda. Teknik kapasitesi bizim Milli İstihbarat Teşkilatımızın teknik kapasitesi Mossad'dan daha yüksek. O yüzden elektronik ortamda, sanal ortamda istihbarat mücadelesine Milli İstihbarat Teşkilatımızda Mossad girmek istemiyor. İnsana yöneliyor. İnsan tabii insan istihbaratında da yine teknikle birlikte kombine edildiğinde Milli İstihbarat Teşkilatımız tabii kendi sahasında Mossad'a alan bırakmıyor. Yakalanıyor. Şimdi bu birincisi. İkincisi, yakalananlardan bir tanesi emniyet mensubu, üç tanesi de emniyetten atılma FETÖ'cü. Yani şimdi dolayısıyla bakın FETÖ'cülerin kim olduğunu bu dünya ve milletimiz bir kere daha anlasın. Yani İsrail istihbaratına çalışan FETÖ'cüler. Yani daha önceden de zaten hep İsrail istihbaratına, CIA'ye çalışıyorlardı bunlar. Onların terminal uçlarıydı. Şimdi de aynı. Dedektiflik sistemi konusunda yeni bir yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğunu da söylemem gerekiyor. Yine atılan, görevden ihraç edilen FETÖ'cülerin takibinin de gerekli olduğu ortaya çıkıyor. Yani onları sistem dışına çıkarmak yetmiyor. Yani bunlar mutlaka takip edilmeleri de gerekiyormuş. Bunu anladık. Sonuç olarak Milli İstihbarat Teşkilatımızı kutluyoruz. Tabii bu görünen şey, görünmeyen çok sayıda önlenen operasyon var. Son olarak şunu da söyleyebilirim. Yani sonuçta öyle ya da böyle. Yani Milli Teşkilatımız bu tür konularda Türkiye'ye karşı hasmane, casusluk vesaire, yeraltı faaliyetleri, 5 ve 6. kol örgütlenmesi gibi hususları hayata geçirmeye çalışan derin istihbarat yapılarını buradan söküp atacak güç ve kabiliyette. Biz bunu sadece 7 kişiyi adliyeye çıkardı olarak görüyoruz ama aslında arkasında bunun çok daha ötesinde hem yurt içinde hem de yurt dışında Mossad'ın ödediği çok ağır bedeller olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.